Üf, bu da olmuyor ya. Üf, ben çok sıkıldım ya. En iyisi birazcık Enes'in yanına gideyim ben. Şunu da şuraya koyayım da anlamasın. Arkadaşlar odada kilitli kaldım. Enes! Enes! Lan ne oluyor gene, bu bir şeyler mi koydu buraya? Ne? <gasps> Kağıt koymuş. Ne acaba? Okuyayım bakalım, dur. Bu odada şifreler var. Bunları çöz ve kurtul. Arkadaşlar olamaz, bana şifre koymuş. Arkasını oku, tamam. Ona yatarız. Ona yatarız dediğine göre arkadaşlar ne olabilir? Yatak. Yatak dur. Yatak. Yatak. Yatak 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 yatak. Yatak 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 yatak. Tamam. Yatağı da şimdi dağıtsam Enes kızacak. Bakayım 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 bakayım. Tabi bunlar Enes yapmadı ne malum da. E yok burada da. Nereye koydu ya bu? Arkadaşlar şifre mifre yok burada. Üf, arkadaşlar bulamıyorum ya. Ha buldum ya. Sonunda, iyi bakmıyorsun ki kızım sen. Dur. Açılmıyor ya. Elim ayağım birbirine girdi. Ona otururuz. Arkadaşlar burada tam 3 tane kanepe var. Bir de bu var. O yüzden üçünü de bakmak zorundayım. Mecburiyetten bakacağız. Enes'in bu İngilizce defteri. Mutlaka buralarda. Bunu da açık bırakmış. Kesin buradadır diye baktım. Burada da yok. Ha buldum. Hele ki ilk öncekine yapmış arkadaşlar. Yoksa hepsine de bakmak zorundaydım. Televizyonun olduğu yer. Televizyonun olduğu yer. Televizyon. Heh, burada arkadaşlar. Buldum, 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 buldum. Bakayım. Kurşun oraya git. Anahtar orada. Heh, bunu da bulduk arkadaşlar. Aşkım. Aşkım. Sen de mi? Allah'ım. Burada yok. Ah, arkadaşlar. Anahtar burada. Arkadaşlar inanın ki Enes'i bunu ödeteceğim arkadaşlar. Enes'e öyle bir şaka yapacağım ki arkadaşlar. Onu bu odadan çıkarmayacağım. Bu videoyu unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin beraber kapıyı açalım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.